Merhaba arkadaşlar, ben KarikatüristElif. Bugün size buz devri hakkında anılarımdan bahsedeceğim. Hazırsınız, başlayalım. Neden büyük, neden kokluyoruz? Bizler küçükken daha ortada sinema nedir bilmiyorken evimizde televizyon bulunurdu. Sevdiğimiz programları açıp seyrederdik. O zamanlar sinema yapım aşamasındaydı. İnsanları bir araya getirip toplamak için güzel fikir gibi görünüyordu. İşe yaramıştı da ilk yayınlanan film Pamuk Prenses filmi olmuştur. İlk yayından itibaren çokça sevilmiş, beğenilmiştir. Bu da sinemanın hızla artmasına sebep olmuş. Tabii ben o zamanlar sinema nedir bilmiyorken ablam gidiyordu. Filmlerimi seyrederdim. O dönemler ne oldu bilmiyorum ama beni bir an sarmıştı. Sinemaya kadar taşımıştı. İlk Buz Devri filmiyle o zaman tanışmıştı ve benim ön yargımı kırmıştı. Keyfi, heyecanı, kalabalığı gerçekten güzel duygular veriyordu. Bu bazı aksiyon çizgi filmler de güzel. Ama gidip aynı ortamda hiç tanımadığın insanlar arasında çizgi film izlemek farklı bir duygu hissettiriyordu. Blue Sky tarafından oluşturmuş beş serisi olan aksiyon çizgi filmidir. En son serisi Disney Plus yapmış. Son serisi diğer seri kadar çok tutmamış, internet kullanıcıları tarafından çok eleştiri mağduru olmuştur. Nedeni seslendirme çiziminin kötü olduğu düşüncesidir. Bu yüzden de kitle tarafından pek fazla beğenilmemiş. Da söyleyeyim. Buz Devri altıncı serinin filmi gelecekmiş. Seslendirmeler değişmişti. Ferhat Küçür'den duymuştum. İsterseniz o videoda bakabilirsiniz. Sevdiğim karakter Sincap, mutlu olurdum. Beni güldürürdü. Yiyecek palamuttur. Palamutun yanından hiç eksik etmez. Tam olarak sincap da denmez. Kornapıyor. Bazısı için firavun faresi. Scar başka hayvanlardan da karıştırılmış kurgusal hayvandır. Filmi Scar ile başlar. Scar palamutun peşinde koşmasıyla beraber ortalık birbirine kaynar, çağa büyür. Nesli tükenmekte olan hayvanlar bir grup halinde oluşur, yaşam için mücadele ederler. Tembel ve mamut ve sıçanlar. Farklı hayat, farklı özellikle sahip olan altı arkadaş grubu. Biri sıçanlarla beraber büyümüş mamut, biri ailesiz büyümüş erkek mamut, biri göç etmek üzere ailesi tarafından unutulmuş tembel hayvan, biri ise sensiz şekilde aday olan kaplan. Her bir seri farklı yerine anlatmaktadır. En sevdiğim seri dördüncü seri. En çok aksiyon sekansı olan serilerdendir. Dördüncü serimizde Sid'in ailesi Sid'in nineye bakması için ziyaret ederler. Muhabbet sohbet derken giderler. Onca Sid nineyi kollar, birbirinden komik maceralar yaşar. Korsan gemisinde baya bir sahne var. Aksiyon, komedi, şarkılar. Sizi öyle bir bağlıyor ki içinden çıkamıyorsunuz. İzlendikçe heyecanlamalar, gerilmeler, kasılmalar başlıyor.
That's me. It's who? Just testing, I knew. It's me.
Vahşi hayvanların, o yabani hayvanların, o eski çağdaki hayvanın bir arada görmek güzel bir duyguydu. Belki de başka bir filmde göremediğim bir sahneydi. Televizyonda yayınlandığı zamanlarda anılarımı canlandırmak için bu seriyi özellikle çok kez izlemiştim. Kendini aile sıcaklığında hissettiriyordu. Beni izlettirirken içine çekiyordu. Sizin en sevdiğiniz Buz Devri serisi hangisiydi? Yorumlara yazabilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Thank you, Ted.